İlk ben mi açayım, sen mi?
Sen aç.
Çok da özenmişsin.
Şarkı da yazdım.
<laughs> Ben bu kadar özenmedim.
Çok merak ettim. Bir şey aldınız mı, yaptınız mı?
Aldık.
Ne bu ya?
Aa! Hangi renk acaba?
Aa.
Wow, kırmızı.
Wow.
Teşekkür ederim canım arkadaşım.
Bir şey değil. Şimdi sıra bende.
Ben
O yüzden böyle siyah bulamadım ya.
Neyse.
Tamam.
Evet, açsana, çekiyorum.
Açıyorum. Çekiyor muyum ben?
Aç.
Ben de onu bekliyorum.
Zengin hediyeleri de başka oluyor.
Sana da yaparız.
Bu arada anlaşılmasın diye bu kutuya koydum. Sence ne? Dur, açmadan önce sence ne?
Parfüm falan mı çıktı?
Parfüm değil.
Bilmem.
Tamam, aç şimdi.
Parfüm olmaz ki. Şeyle A ile başlıyor.
Biliyorum.
Abi düşürme.
Değil mi lan?
Düşürme. Düşürmesene.
Tamam, düşürmedim.
Oraya soru işareti koymuştum. Görünmedi ya.
İşareti mi koydun?
Soru işareti. Küçük saat.